Hangi konuda regresyon çalışması yapılmalıdır, hangi durumlara ışık tutar derseniz, bugünkü korku, kaygı, endişelerimiz, bırakamadığımız alışkanlıklarımıza, anlamlandıramadığımız durumlara ışık tutar. Açıklayamadığımız şeylerin kökünü, kaynağını bulmamıza yardım eder. Neden ben, neden bunları ben yaşıyorum dediğimiz soruların cevaplarına ulaşmamızı sağlar. Sürekli aynı kısır döngüyü yaşamamızın kaynağının belki de yakın, yakın geçmişte değil de bizim önceki geçmiş yaşamlarımızda olduğunu anlamamızı sağlar. Yaşadığımız sorunun ilk oluştuğu yere götürür bizi aslında bu çalışmalar. Tabii hatırlayamadığımız kadar eskidir. Regresyon tam da bu noktada devreye girer. Bilinçaltı sizi geriye götürerek sorunun kaynağı işte burası diye gösterir. Hastalık yaratan, kronikleşen her sorunun cevabı o derinlikte gizlidir. Regresyon sözcük anlamıyla geriye gitmek demektir. Başka yaşamlarınızın parçalarına ulaşabilme yoludur. Bu parçalar genellikle derinlere gömülmüş, kişinin çoğunlukla hatırlamadığı ya da sorun yaratabileceğini fark etmediği olaylardır. Regresyon uygulamasıyla her konuda çalışma yapabiliriz. Kimlere katkı olabilirim sevgilerimle?